Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim Eylül'le beraber parkur yapacağız ve kim kazanırsa ona bir ödül verilecek.
Arkadaşlar şimdi Nisa ve Eylül parkur yarışında. Şimdi Nisa ve Eylül'ün bakalım kazananı kim olacak? Evet, şimdi Eylül ve Nisa koşturuyor. Eylül. Hadi şimdi biz de yarışa başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Nisa önden gitti. Eylül de onun arkasından gidiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, Nisa çok hızlı ilerliyor. Eylül ise yavaş yavaş adımlarla ilerliyor. Çok e, zorlu bir parkur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok zor ve çok uzun bir parkur. Evet, Eylül düştü. Eylül düştü. Şimdi Eylül'ü kaldırıyorum. Eylül geri devam ediyor parkuruna. Pes etmiyor. Nisa ise diğerki parkura geçti. Eylül hala diğerki parkurdan koşturuyor. Evet, Eylül'ü görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güçlü. Evet arkadaşlar, şimdi diğerki parkurdan Nisa geçti. Oo, Nisa bayağı ilerledi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Eylül çok arkada kaldı. Bakalım ablasına yetişebilecek mi? Eylül gördüğünüz gibi parkuru yarıda bıraktı. Diğerki parkuru hemen geçiş yaptı. Hile yaptı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu hileyi puan verdiğimizde düşüreceğiz tabii ki de. Nisa şu an burada asılı kaldı. Allah'ım ya Rabbim, burada neler oluyor arkadaşlar? Bu nasıl bir parkur yarışı? Bu parkur yarışında kim kazanacak acaba? Kim kazanacak acaba? Hadi bakalım. Şimdi Nisa, Eylül Nisa'ya yetişti. Bakalım bu tepeden kim çıkacak? Evet, Nisa yukarı çıktı. Eylül ise yavaş yavaş çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nisa, Nisa hemen diğerki parkura geçti ve aşağı doğru iniyor. Eylül henüz çıkamadı. Eylül'e yardım etmem lazım. Hemen Eylül'e yardım ediyorum. Hop, Eylül'ü yukarı çıkartıyorum. Eylül yukarı çıktı. Nisa ise parkurdan aşağı indi gördüğünüz gibi. Çok karışık bir parkur burası. Çok zorlu bir parkur. Eylül henüz daha orada. Bakalım ablasına yetişebilecek mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Eylül de yavaş yavaş yukarı çıkıyor. Nisa bir sonraki parkura geçti. Eylül çok geride kaldı. Galiba yarışın kazananı Nisa olacak. Nisa parkurun sonuna doğru yaklaştı. Eylül ise Eylül, Eylül ise hemen buradan aşağı iniyor. Bakalım ablasına yetişebilecek mi? Daha önce yetişmişti. Şimdi de yetişebilecek mi? Hop, Eylül intihar etti arkadaşlar. Kazanma çabasına yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi diğerki parkura geçti Nisa. Eylül ablasına yetişiyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Eylül takıldı kaldı orada. Ablasına doğru yetişebilecek mi acaba? Nisa parkuru turladı. Görüyorsunuz değil mi? Evet, davulu çaldı Nisa ve hemen ablasına yetişti. Bakalım zili ilk kim çalacak? Evet, zili ilk Nisa çaldı.
Kazanan Nisa oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Nisa ve Eylül'ü görüyorsunuz değil mi? Nisa ve Eylül çok güzel bir parkurdan koşuyorlar. Nisa ve Eylül çok güçlü kaslarıyla şu an Eylül'ü uçuruyor Nisa. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Harika bir parkur. Evet arkadaşlar, şimdi Nisa uçuyor, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar eğlenceli bir... <laughs>